Evet. Aa, evet, bugün bir video 3 korku oynayacağız. Burada şey oynayalım bugün. T ne bilmem ne bilmem ne bilmem ölene kadar oynayacağım bu oyunu. Ben oynadım. Biliyorum. Bir şey biliyorum. <clears throat> Bir video 3 korku değil mi yani? Rastgele oyunlar. Hepsi korku değil. Bilmiyorum. Yüklerken tam bakmadım. Yani yüklerken tam bakmadım ama belki hepsi korkudur yani. Pır pır patapim. Bak bak bizim arabanın güzelliğine bak. Bak. Pır pır patapim. Aa, unuttum ben bu oyunu en son 4. sınıfa giderken ne oynuyordum? Kaç yıl olmuş, kaç yıl oldu saymadım. Köyden geçe. Çek freni, çek freni çek. Salın beni, bırakın. Bırakın istiyorum. Bırakın. Zorla getirdiler beni. Oğlum o nasıl vites? Oğlum vitese bak, gördünüz mü? Bekle, bizi salacak şimdi. Bak bak bak. Görüyor musun? Bu nasıl vites oğlum? Pır pır patapim. Pır pır patapim, patapim var. Bum bum bum. Tun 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 sahur. İlk bunu alıyorduk bak, bunu hatırlıyorum. İlk bunu alıyorduk. Değişmiş lan. Yo. Heh, şimdi olması lazım. Şimdi almamız lazım. Alamıyorum lan. Bunu alıyorduk. Bekle, diğer tarafa geçeyim kendimi. Bu. Burada kimse var mı diyor aşağıda. Aha ne? Ne?
Açılmıyor bu. Hı. Oğlum ne oluyor? Sesten korktum. Allah oğlum o nasıl ses lan? Ödüm bokuma karıştı lan buna. Bu boştu. Şu vardı bir tek. Şu aşağıda bir şey vardı. Burada bir şey olacaktı, ben bir şey hatırlıyorum ya. Şuradan bir şey mi ne geliyordu? Bir şey oluyordu da. Ben buraya çıkmaya çalışıyorum mal gibi. <clears throat> Şöyle gidelim şuradan. Bu neymiş? Pır pır patapim. Yaklaş şuna. Neymiş bu? Garip kurbağa işler. Bu ne? Cellat geldi. Heh, tamam şimdi almaya gidiyoruz. Fıtı fıtı. Aa, window. Aa, buradan giriyorduk, doğru, buradan giriyorduk. İyi, ben bu oyunu unutmamışım ya da. Hoppa. Şuradan alalım. Az önce de video çektim. Onu bir de edit falan yaptım ya. Bayağı uğraştırdım ya. Yükleniyordu galiba. Onu izlersin. O da korku. Tek tek videoda tek korku. Biraz bir şey oynayacağım. Ya arabaya bindikten sonra bitti. Diğer oyun. Oy, parmağımdan yüzüm gözükmüyor. Heh. Tamam, şimdi gözüküyor. Yasla bakayım şuraya merdiveni. Bunu nasıl yakıyorduk? Üstüne basıyorduk. Şuradan tırmanalım. Böyle bir şey olmuyor gibi. Çok fazla. Tamam. Ses aşırı fazla. Size gelir mi bilmiyorum da ama bana çok fena ses geliyor. Böyle açılıyor muydu lan? Ne garip. Neyse inelim bari.
Hoppala. Şimdi burayı açabilirim. Oh tamam. Dolu bidonun hangisiydi? Belli, bariz belli. Kırmızı kırmızı koymuşlar adamlar. Şuradan bir şey kapı açılıyor mu? Oo, motora bak lan. Oo, araba da var. Oğlum ben bu arabayı tamir edip kaçarım lan. Bizim araba her tamına. Bok gibi. Şimdi bir şey hareket boşalmıyorum ya. Oğlum bidonu niye bırakıyorsun? Aldım tamam. Al artık. Neredeydi bu kapı? Ne buradaymış. Aha. Seyit lan. Benzin istasyonu. Ne? Al. Evet, bu oyunumuz bu kadar. Ya daha fazla var da daha bölümü var bunun. Ama az yani. Oynamaya değmez. 2-3 yer daha var. Yani bak işte. 2 dakika geliyorum. Geliyor <laughs> şimdi, bekle. Baştan alalım. 2 dakikaya geliyorum. Evet, evet arkadaşlar. Böyle yumruklu mumruklu bir tane oyundayız. Değişik bir oyuna benziyor. Oo, havada tekme atıyorum. Abo hazır. Hadi başlayalım. Başla. Oğlum gel. Gel fight fight. Aa, vurma vurma dur. Oo, ölüyorum.
Oğlum dövüyorlar beni. Combo bak. Larili lirila. Aa, vurma. Ha? Tamam. Tamam. Hop hoppa. Bom. Yemek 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 yemek. Larili lirila. Mama. Uhu, tek atıyor. Oğlum bayağı iyi lan. Oo, çok fena bıçakladı beni. Ne yapıyor oğlum? Bıçlıyor beni bu. Ah, bıçakladı ya. Bir de dövüyor pezevenk. Ölüyorum. Dövdüler beni. No ne? Doç atladı. Boş mu boş. Katanayı alma.
Woohoo! Kazandım. Dans mı ediyor lan benimki? Ne gel Bomberman'e. Ver onu bana. Gel buraya sen. Ananı. Ne oldu? Doçladım. Ne oldu? Ağlıyor mu? Bam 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 bam. Hadi bakayım. Aha niye Jadix çıktı iki tane. Cellat geldi. Cellat 36. Yaklaşma bana. Bom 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 bom. Oy, ikisini birden yaptım.
Niye bu kadar? Aha, boss geliyor. Oh be, kurtuldum. Ortada yeter bu kadar. Ben 2 dakika geliyorum. Bir saniye. Evet. Evet, işte geldik. Şimdi bomba oyuna. Bomba bomba. İzle. Bak. Oynaya tıklıyorum. Evet, baş devam, hadi devam ya. Uf. Oha. Şu abi yatalım. Yumruk atıyordu galiba bu ya. Oh my gosh. Sıfırla. Bak. İşiyorum şu anda, bekle. Dur bekle. Geri gel, sıfırlayalım. Çok güzel.